Evet, bugün çakmaklık neden çalışmaz, neden devreye girmez ondan bahsedeceğim. Çakmaklığın çalışmama sebebinin %95 nedeni sigortasının patlamasından dolayıdır. Sigortasının patlama sebebi de mesela yüksek amperli elektrikli ürünler oluyor. Mesela nasıl desem su ısıtıcı cihazları, lastik şişirme kompresörleri filan. Bunlar yüksek akım şeklinden dolayı sigortanın patlamasına sebep oluyor. Bunun çözümü şöyle: yüksek amper sigorta takarsınız, mesela 30'sa 40 takarsınız ama bu sefer de elektrik tesisatını tehlikeye atarsınız. Bunu önermem. Yani orijinali atıyorum 25 ise 25, 30 ise 30 takılması lazım. Yani bu cihazlar bilin ki hani bu sigortayı patlatıyorsa onu kullanmayın yani. Çünkü fabrika bunu belirli bir yere kadar sınırlamış. Bu sınır üzerine çıkmak iyi değil. Şimdi sigorta araçlarda genellikle ya direksiyon altında köşede bir yerde bulunur ya da motor kaputunun orada bulunur, iç tarafında. Şimdi size bende traktör var şu an. Araç yok yanımda. Araç traktör olduğundan dolayı traktörde göstereceğim nasıl bulacağınızı. Sigorta kutusunun nerede olduğunu bilmiyorsanız araç kitapçığına bakarak öğrenebilirsiniz veya internete yazarak nerede olduğunu yazarak bulabilirsiniz. Şimdi her sigorta kutusunun kapağında yani %95 şu şema bulunur. Bu şemada çakmaklığın yerini bulmanız gerekiyor. Yani bunu nasıl bulursunuz? Şu şekilde bulabilirsiniz. Mesela şu sigara işareti yanan işaret olduğu zaman bu çakmaklığın sigortasının olduğunu temsil ediyor. Yani aynı zamanda çakmaklığa bastığınız zaman ateş yakabildiğinizden dolayı sigara işareti bulunuyor burada. Mesela burada 1, 2, 3. sırada gösteriyor. Burada da yani 1, 2, 3. yani şu sigorta oluyor. Burada bunu böyle tespit edebilirsiniz. Bunu çektiğiniz zaman atıyorum mesela şu şekilde. Şöyle baktığınız zaman şu ortada ince bir tel var. Bu telde bir kopukluk varsa bu sigorta kesmiştir. Kestiği zaman da elektriği iletmez. Bunu aynı 15 ise 15, 20 ise 20, 25 ise 25 aynı sigortadan alarak değiştirmeniz gerekiyor. Bunu değiştirdiğiniz zaman sorununuz çözülecektir. Yani bunu atıyorum burada 15'lik sigorta var mesela, gidip 25 kesinlikle takmayın. Bu sefer de tesisatı yakarsınız. Tesisatı yaktığınız zaman tabi maalesef arabada yanma ihtimali var. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.